Herkese merhabalar. Bugün yine bir akşamda bir kitapla karşınızdayım. Uzun zaman oldu yine, sanıyorum yazın birkaç ay önce yapmıştım. Biraz böyle hafta içi akşamlarım artık eskisi kadar müsait olmuyor. Çok fazla da böyle evde tek başıma kaldığım günler de olmadı ama bugün böyle bir cuma akşamı evde yalnız başımayım. Aslında böyle biraz ya yapmasam yorgunum, cuma akşam vesaire demiştim ama bu aralar telefonla yapışık ikiz gibiyim gerçekten. Sürekli elimde telefon var. İşte biraz kitap okuyorum, hemen sonra telefona sarılıyorum, biraz sosyal medyaya bakıyorum. Biraz iş yapıyorum, sonra sosyal medyaya bakıyorum şeklinde böyle abuk bir durumun içerisindeyim. Belki hani içinizde bu şekilde bir bağımlılık yaşayan insanlar da vardır. Ben çok sıkılıyorum bazen bu durumdan. Böyle bana gına geliyor gerçekten. Çünkü sosyal medyaya bak bak bak, kaydır kaydır kaydır, hiçbir şey ifade etmiyor bir noktadan sonra. Tamamen böyle beyin çürümesi haline geliyor. Hani bazen biraz baktığın zaman işte kafanı dağıtmak için, belki sevdiğin insanlarla bir bağ kurmak, bir iletişim kurmak için faydalı olabiliyor ama fazlası gerçekten hiçbir manası olmuyor. Ben de bu akşam aslında bir önlem olarak bir akşamda bir kitap okuması yapayım dedim. Çünkü biliyorum ki böyle bir saat okuyacağım. Belki biraz televizyonda vesaire bir şeye bakacağım. Sonrasında böyle saatlerce sosyal medyada saçma sapan içerikler tüketeceğim gibi geliyor ki o içerikler muhtemelen hani ben onları tüketirken onlar da beni tüketecek. O yüzden bu akşam kitap okumayı ayırmak istedim. Biraz böyle biliyorsunuz bir akşamda bir kitap yaptığım zaman ince kitaplar seçmeye çalışıyorum. Fakat benim kitaplığımda hakikaten ince kitap çok az kalmış. Böyle 3-4 tane kitap bulabildim. Ve hepsi de bir miktar gözümde büyüdü. O yüzden böyle yapmasam mı acaba diye düşündüm biraz ama sonra dedim hadi Hande gir bu işe. Bitiremezsen de bitiremezsin. Yapacak bir şey yok. Belki bir miktar kalır. Yani sizlerin de beni kınamayacağını düşünüyorum. Ve geçen sene aldığım Salinger'in Salinger diye okunuyor herhalde. Franny ve Zooey kitabını okumak istiyorum. Aslında sanki böyle niyeyse bir akşamda bitiremeyecekmişim gibi hissettim bu kitabı. Biraz böyle hem yapı kredi baskısı olması hem biraz böyle fazla yazıların olması beni bir miktar tereddüte düşürdü ama elimde başka kitaplar da vardı. İşte bir 4-5 tane kitap elden geçirdim. Bunu mu okusam, bunu mu okusam. Sonra yani canım bunu okumak istedi gerçekten. Bir müddetten beri de merak ettiğim bir kitap. Salinger'ın şimdiye kadar hiç kitabını okumadım. Yani Çavdar Tarlası'nda Çocukları bile okumadım. O kadar bilmediğim bir yazar. O yüzden ilk defa tanışacağım. Merak ediyorum. Bakalım. Bitiremezsem de bitirememiş olurum ama şu an saat 6:30. Biraz böyle dünden ve ondan önceki günden uykusuzum ama bakalım.
Herhalde 12'ye kadar bitiririm diye düşünüyorum bu kitabı. Muhtemelen akar bir şekilde. Bakalım, dediğim gibi bitiremezsem de bitiremem. Şimdi ben şöyle bir çay da aldım kendime. Bugün kahve yapmadım. Ama belki böyle 8-9 gibi bir kahve yaparım eğer çok uyku falan bastırırsa. O zamana kadar bir çay eşliğinde kitabımı okumaya başlıyorum.
Saat neredeyse 9.30 oldu ve ben kitapta 92. sayfaya geldim. 151 sayfa. Kitapla ilgili şu an yorum yapabileceğimi hissetmiyorum niyeyse. Çok bence ilginç bir metin ve konu itibariyle basitçe anlatabilecek kadar içselleştirmedim henüz ama ilgimi çekti. Bir ara işte ilk açılışı işte Franny ile başlıyor. O kısım epeyce ilgimi çekti. Güzel aktı. Sonra bir ara bir zayıfladı. Zooey kısmına geçtikten sonra tam hani nedir, ne anlatmaya çalışıyor şu an burada diye bir takıldım ama son bir saatten beri hadi kalkayım bir kahve yapayım kendime diyorum. Fakat bırakamadım. Hani böyle dur şimdi 70'te bırakırım, 80'de bırakırım, 90'da bırakırım şeklinde tam bir böyle ufak minicik bir ara vermiş oldu. Ve ben de orada dedim ki şimdi kalkayım bir kahve yapayım. Çünkü böyle arada bir miktar uykum geldi. Dünden biraz uykusuzum. Aslında hani benim uykuyla ilgili böyle ara ara gelen bir takım problemlerim oluyor ama dün böyle sebepsiz, aslında sebepli <laughs> uyuyamadım. Yani sebepli kısmını da anlatayım. Böyle biraz apartmanda gürültüler vardı ve ben böyle sese karşı biraz hassas olduğum için uyumakta güçlük çektim. Bu arada kahveyi de yapmaya başlayayım. Hani böyle direkt sohbete daldım ama bir taraftan da yani şöyle bir şey oluyor. Hani şunu laftan lafa atlarken karıştı. Uykusuz olduğum için de birazcık uykum gelmeye başladı ama kitabı da bayağı merak ediyorum. Zaten hani 60 sayfa gibi bir şey kaldı. Muhtemelen 2 saat içerisinde onu bitiririm diye düşünüyorum. Şuradan kahveyi alalım. Dün niye uyuyamadım? Benim şimdi ondan bahsedeceğim. Özellikle bahsetmemin nedeni de şu aslında, benim evlilikle ilgili tartışmalı bir takım <laughs> düşüncelerim var. Ondan bahsetmek istiyorum. Hani hepsinden bahsedemem çünkü bazıları bayağı tartışmalı bence ve herkesin kabul edebileceği şeyler değil. Bu nispeten kabul edilebilecek bir şeymiş gibi geliyor. Bence buna psikologlar itiraz eder. Yani çoğu psikolog en azından, ama ben evlilikteki en sıkıntılı şeylerden bir tanesinin beraber uyumak olduğunu düşünüyorum. Çünkü çiftlerin bence uyku kalitesini ciddi anlamda düşürüyor. Çünkü işte biri uyanırsa öbürü de uyanıyor, biri kıpırdanırsa öbürü de kıpırdanıp uyanıyor. Sürekli bir uyuma, uyanma hali oluyor. Ya da ben belki hani böyleyim, çok böyle derin uykuya geçmekte güçlük çekiyorum vesaire durumundan da olabilir. Çok emin değilim. Ama dün böyle biraz aslında bu nedenle uyuyamadım. Burada yani eşimin bir suçu yok. Benim tamamen kendimi kötü hissetmemle alakalı. Şu suyu koyalım.
Şimdi dün eşim benden birazcık erken yattı. O biraz böyle rahatsız gibiydi. Ben dedi erkenden yatıyorum. Yani benden bir yarım saat önce yattı aslında. O kadar da erken değil. Ben de kitap okuyordum. Dedim şu bölümü bitireyim, ben de yatacağım. Gittim. Sonra tabii ki hani genel olarak erkekler ve benim eşim de daha yatağa girer girmez 50 milisaniyede falan uyuyan insanlar olduğu için çoktan uyumuş elbette. Sonra ben gittim. Fakat apartmanda böyle bir ses var. Birilerinin misafirleri, bir komşumuzun herhalde. Alt komşumuzun veya yan komşumuzundur, çok bilemedim. Nereden geldiğini anlamadım ama bir misafirleri vesaire vardı. Hem bir müzik sesi geliyor hem bir konuşmalar, kahkahalar vesaire. Yani şimdi ne diyeceğim bilemedim ama saatte böyle 12.30 olmuş bir taraftan da hani bir perşembe akşamı 12.30'da belki birazcık daha dikkatli olmakta fayda var sesle ilgili. Kahve makinesinden garip bir duman çıktı gibi oldu da. Neyse. Ve ben böyle sese karşı hassasiyetim olduğu ve normalde de uykuya geçmekte de biraz güçlük çektiğim için benim hani 15 dakika ile yarım saat arasını buluyor genellikle uykuya geçmem. Fakat sesle beraber aslında ya zaten yatağa gitmeden önce olabildiğince bayılmaya çalışıyorum. Ve sesle beraber ben uyuyamadım. Sürekli dönüyorum, bir oraya dönüyorum. Bu sefer eşimi rahatsız edeceğim ve uyandıracağım diye aşırı derecede rahatsız <laughs> oldum. Ve daha da böyle stres yüklendim. Sonra kalktım, içeride oturdum tekrar ve böyle hani saat 2-2.30'u buldu benim tekrar iyice bayılmam ve seslerin de kesilmesi bu arada. Yani halbuki belki hani farklı aynı yerde yatmıyor <laughs> olsak bu kadar stres yüklenmeyecektim ben. Çünkü onu rahatsız edeceğim stresiyle daha çok uykum kaçtı benim. Normal şartlar altında da böyle insanlık hali bu arada. Uyurken bazen nereden nereye nasıl döndüğünüzü bilmiyorsunuz. Yeri geliyor çok yorgun olduğu için insan horlayabiliyor vesaire. Hani çiftler böyle birbirlerini rahatsız <laughs> ediyor gibi bir durum var. Bir de bizim böyle sürekli bir yorgan kavgamız vardır. Yani o yüzden böyle uykusuz kaldım dün gece. Böyle kendi stresimden dolayı, yani üzerine tabii ki aslında birinci neden gürültü olmasından kaynaklıydı. Ve apartman hayatından da o yüzden çok hoşlanmıyorum. Hele ki İstanbul'da böyle hiçbir şekilde ses yalıtımına dair hiçbir şey yok gerçekten. O yüzden uyuyamadım fakat bu kitabı sevdim. Güzel gidiyor. Bu akşam bitireceğim kesinlikle diye düşünüyorum. Şimdi kahvem oluyor ve ben okumaya devam edeyim. Bu arada çok da özel bir bilgimi paylaşmış oldum ya. Yok değil mi? Yok, paylaşmadım. <laughs> Saat 12'ye 10 kala itibariyle kitabı bitirmiş bulunuyorum. Kitaptan tam olarak nasıl konuşacağımı gerçekten bilmiyorum. Kitabın konusundan bahsetmeye başladığım anda biraz spoiler'a gireceğim gibi hissediyorum. O yüzden böyle çok kısa kitabın yapısından bahsedip temel olarak bana hissettirdikleri ve düşündürdüklerinden bahsetmek istiyorum. Ne kadar doğru anladım, ne kadar içselleştirdim gerçekten bilmiyorum ama çok da önemi yok. Sonuçta önemli olan bir kitap okuduğunuz zaman size ne düşündürdüğü ve ne hissettirdiği. Bir başka insana bambaşka şeyler düşündürmüş olabilir. Zaten hani kitapların bizim için büyülü dünyası da bu şekilde herkesin aldığı farklı bilgiler ve hisler olabilir. Öncelikli olarak bir kitapla ilgili bahsetmek istediğim enteresan bir şey var. Arka kapak yazısı yok kitapta. Bunun nedenini bilmiyorum. Aslına bakarsanız merak ettim. Orijinalinde de mi böyle? Yoksa hani sadece Yapı Kredi bunu basarken mi böyle yaptı? Yoksa Salinger'ın mı böyle bir talebi vardı? Bu kitapta herhangi bir arka kapak yazısı olmasın vesaire gibi. Gerçekten emin olamadım ama sanki orijinalinde arka kapak yazısı var gibi anladım. Biraz baktım ama biraz inceleyeceğim. Çok emin değilim. Hani inceledikten sonra bununla ilgili detayları aylık kitap okumalarımda muhtemelen paylaşırım diye düşünüyorum. Şimdi kitap anladığım kadarıyla şimdi Franny ve Zooey diye iki tane bölüm var. Sanıyorum bu iki ayrı hikaye olarak çıkmış basılırken. Dediğim gibi bu kısımları biraz araştıracağım. Çok bilmiyorum ama Öncelikli olarak bu kitaptan ne beklemem gerektiğini hiç bilmiyordum. Franny ve Zooey'nin yani belki romantik bir ilişki içerisinde olabileceğini düşünmüştüm. Fakat ikisi kardeşler. Franny bölümünde daha çok daha kısa bu arada, hani yaklaşık 30-40 sayfa gibi bir bölüm var. Sonrasında kitabın ciddi bir kısmını Zooey odaklı ama yine Zooey ile Franny'nin aynı anda sohbeti, konuşmaları vesairesi var. Franny bu kitapta aslında bir varoluşsal bir sancı içerisinde ve hayatın, insanın temelini, özünü aramaya çalışan bir durumda bir histeri krizi geçiriyor aslına bakarsanız bu varoluşsal durumlardan ve sorgulamalardan dolayı ve bu sorgulamaları yaparken de en çok odaklandığı ve sıkıldığı şeylerden bir tanesi insanların egosu ve bu egoyu anlatırken aslında bütün yaşamın bir tiyatro olduğuna dair bir hissiyatla okudum ben onun düşüncelerini. Zaten kitabın içerisinde Franny ve Zooey'nin de tiyatroya karşı da bir ilgisi var. Hatta Franny böyle bunu söylersem spoiler mı olur ama çok önemli değil. Hani böyle minör bir spoiler olacak galiba. Hani tiyatroyu bırakmak istediğinden bahsediyor. Bence arkasında zaten hani onun sahtelik hissiyatından kaynaklı bırakmak istediğini düşünüyorum. Anlatımından şunu hissettim ben. Yani her şey bir sahne haline gelmiş durumda. Bütün insanlar o egolarını besleyebilmek için yaptıkları her şey, bütün duruşu, bakışı, konuşma tarzı, işte saçının şekli, her şeyiyle aslında bakarsanız bir tiyatro oynuyoruz ve bu bizim tamamen egomuzu tatmin etmek için yaptığımız bir şey. Başkalarının gözünde nasıl göründüğümüzle alakalı her şey. Bizim tam olarak kim olduğumuz, özümüzde en basit halimizde ne olduğumuzla alakalı değil, tamamen başkalarının yargılarıyla alakalı şeklinde ben böyle bir özet kendimce anladım. Benim aldığım şey aslına bakarsanız buydu kitaptan. Ben ya enteresan bir şekilde bu arada çok severek okudum. Çok değişik bir metin bence. Yani oradaki o kardeşlerin ya bazı enteresan şeyler var. Şimdi spoiler'a gireceği için söyleyemiyorum ama Franny ve Zooey'nin abisi Seymour ve Buddy ile olan ilişkisi de çok ilginç. Aralarında yaklaşık böyle ortalama 20 yaş gibi bir fark var. Haliyle Çocukların yetişmesinde enteresan bir etkileri de var. Onları böyle bu tarz sorgulamalara itecek şekilde yetiştirilmesine neden olmuşlar. Zooey'nin annesiyle olan ilişkisi çok ilginç. Annesiyle konuşma tarzı çok tuhaf gerçekten bence. Böyle bir miktar rahatsızlık verdi o iletişim tarzı. Hani yine spoiler'a girmeyeceği için <laughs> söylüyorum ama hani Zooey'nin annesine böyle çekil şuradan şişko kadın falan demesi gerçekten çok tuhafıma gitti. Ama tamamen işte bu yetiştirilme tarzı ve hani varoluşsal sorgulamaların tetiklediği, alevlendirdiği bir sinir ve enteresan bir çatışma hissiyatı var muhtemelen arkasında. Ya ben severek okudum ama kesinlikle herkese uygun <laughs> bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani birçok insanın bunu ya bu şimdi ne okudum ben, yani niye okudum böyle bir şey diyebileceğini düşündüğüm metinlerden bir tanesi açıkçası. Ama ben bazı yerlerde böyle, hani o kadar merak ettirici bir unsuru da yok ama hani şimdi ne olacak, bu nereye bağlanacak diye bir miktar heyecanla okudum gerçekten. Böyle hep şey, hani az önce kahve yapmak için de kalkmayı ertelediğimden bahsetmiştim. Hep böyle bir ara vereyim derken bak şimdi 120'ye geldim ara vereceğim, 130'a geldim ara vereceğim. Ya hadi ya neyse hadi artık 138'de bir kalkayım artık falan diye ara verdim. Böyle hani neredeyse aslında tek oturuşta bitirmiş gibi hissettim kendimi. Hani arada bir kahve yapmak için kalktım ve hani arada kendimi zorlamasam elimden bırakamayacağım bir metin oldu. Bu da bana kendimi şu an çok tuhaf hissettiriyor. Çünkü bir taraftan mantıksal olarak da ya bu kadar da müthiş, elden bırakılamayacak bir eser değilmiş gibi hissettiriyor ama bana hissettirdikleri o içindeki sorgulamalar, özellikle böyle tüm hayatımızı bir sahne gibi yaşıyormuşuz hissiyatını bana vermesi ki benim de çok sorguladığım şeylerden bir tanesidir. Hani kendimiz için değil başkaları için var oluyoruz sanki. O yüzden beni çok yakaladı bu kitap. Ben severek okudum. Bu arka kapak yazısının olmaması da gerçekten çok garibime gitti. Peki benim paylaşacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir yine bir akşamda okuma oldu benim için ve sosyal medyadan da güzel bir şekilde uzak kalmış oldum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.